Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Veigar oynuyoruz. Yanımda da Ahmet var. Trundle aldık. Sizden gelen yorumlarda demişsiniz arkadaşlar. Yorum şöyle koyarım, görürsünüz. Trundle ve Veigar oynar mısın diye rica etmişsiniz. Biz de sizi kırmayıp deneyeceğiz. Hop yapmayı. Lan gelmeyin lan dümbükler. Ahmet E'yi koydum. Kaç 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 kaç. Za. Ranla ranla. Çiçekleri topla hocam. Oğlum bunlar beni kovalıyor. Patladık. Dur bir eğim daha geldi. Bekleyin lan. Ahmet beni dövüyorlar. Beni dövüyorlar abi.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kaçtım. Allah alan dışı kaldım. Heh. Kanka ben şuradan arkaya atlayıp bir can toplayacağım. Bunlar bana geliyor herhalde. Gelmiyor. Ahmet geri geldim.
Oo.
Oğlum Morde'ye bayağı vurdum. Morde'ye vurmaya devam ediyorum. Ya oyunun başına dayak yememiz normal tabi de. Bir tur atalım şurada kızlar, gelin. La la la. Oğlum. Ah lan, alan dışı kaldım. Hadi güzel bir eklenti ver babaya. Acayip kötülük çıktı Ahmet. Hayırlı işler. <laughs>
Oha oğlum ya. Paslanmaz yürek çıktı.
Al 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 al. Aatrox'a ne çıkmış lan? Oo, Q yeteneği şeyi çıkmış.
Aatrox'un Q yeteneği mi çıkmış ya?
He. Ha bu çıkıyordu içinden değil mi? Tüh. E bu ne böyle hocam? Bayağı yedim ben.
Ya bir de korkutuyor göt veren.
Sövme anama sövme.
O stun yedi.
Aynen kankisi. Drut drut.
Kanka help me. Aa, lan devirdi beni. Öldürürsün onu, çok iyi. Çiçeği alırsan beni kaldırırsın, inanıyorum. Çiçeği de al hocam. Nice o. Dövebiliyorsan döv. Ama dikkat et, beni kaldırsan daha iyi olabilir şurada.
Aa shit.
Dikkat et. Adamsın. Hadi oğlum. Diriltirdin la.
Ne?
Aa.
Ya oğlum şu saç bak vuracağım şimdi bir yere ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Ahmet bilgisayarı kırmazsa biz bu oyunu kazanacağız, inanıyorum. Gel bakayım buraya delikanlı.
Ha mal. Joget. Joget beni yer.
Yemesin yemesin, dur oğlum. Roket bana bir şeyler yapıyor şu an.
Ya ya bu kaçış.
Rocket'te kötü şeyler yaşıyoruz.
Bu kaçış nedir ya?
Vur şuna, vur vur. Nice.
Bak ben atlayacağım, o da at. Hadi gel. Hadi gel.
Tamam, E'yi koydum kafasına.
Okey.
Yemedi lan, tüh. Vuracağım uzaktan. Tamam. Döv abi şunu. Döv, benim skill doluyor, şunu alayım ben buradan.
İkisi vardır ya bunun.
Aynı tekleyeceğim birazdan, ölme.
Beni yiyecek.
Ah be.
Tamam seni bir yatıralım birader. Alır mıyım lan, hadi lan. Bunun yemesi yok gerçi, alırım bence.
Alırsın.
Seni kaldırmayı deneyecektim ama çok dışarıda kaldım. Nasıl kaldıracağım bilmiyorum. Öl be birader.
Oh yeah. Hadi bir düz vuruş.
Hah aldım, yes.
Yallah köyüne.
İşte bu kadar bebeğim. Hocam elli şundan geliyor. yüz yirmi iki de pasifimden geliyor şu an. Oha. Oğlum itemim yok. iki yüz yirmi yedi A P'yim lan.
Haydi.
Kanka bu maç tek atmalı, tek atmalı. Come on. Aha vur vur.
Ha?
Vur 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 vur. Hocam birazdan combo momba da yapmayı deneyeceğiz ama. Lan öl.
Ee?
Öldürdüm ben bunu.
Şunu tut.
Aha vurdum. Nice. Şimdi arkadaşlar sizler için kombosunu da şöyle tahmin ederekten söylüyoruz. Ben E'yi koyduğumda Ahmet böyle E'yi vuracak. Kenara doğru ittirip stun atacak. Uygun pozisyon olduğunda onu da yapmayı deneyeceğiz.
Ama bu E o kadar bu E o kadar girmiyor ki la.
At mesela şuraya bana bir E. At, duvara değiyor mu?
Yok ki.
Var mı şu an?
Bir var.
At hocam mesela. Şöyle duruyorum. Koydun so-
Senin kafanı sikeyim.
Ama dibime atacaksın kanka, uzak atıyor. Öyle kaldırmıyor.
Sana da çarpıyor mu bu?
Abi altıma atacaksın direkt, çarpıp bu tarafa atacak.
He. At bir at şuraya at.
Bekle oğlum dur bir. Aa abrakadabra çıktı Ahmet.
Ah be.
Ne oluyor? <laughs> Ha bak şimdi. Al sen de eklentini.
Dur.
Bekliyorum.
Tamam.
Bak.
Ah.
Bak mesela koydun. At abi. Dibime at. Kanka direkt altıma atman lazım. Altımda atarsan kaldırıyor, atıyor. Gelince skill dolunca söyle.
Sana bence değmiyor. Dur.
Bak mesela.
on saniye sonra geliyor.
Tamam dur. on saniye mi?
on saniye sonra zaten
Oyun başlayalım. Mesela şöyle kuklanın altına doğru atacaksın, çaprazına biraz yakınına. Atacak, ileriye doğru itecek. Neyse onu deneriz arkadaşlar, problem değil. Aa, ha mesela aha yaptım bak, gördün mü? Kanka şu ipne beni kovalıyor. Kanka kayna doğru geleceğim de şu beni kovalıyor hala. E'yi koyacağım kafasına. Koydum E'yi.
ben gene beni yiyecekler gene.
Dur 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 dikkat et.
Ananı satayım hissettiriyor.
Ben birini kestim, birini kestim. Dövüş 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 dövüş. Lan bu ne?
Tabii ya, tabii ya. Ona ona can ver.
Abi efendim. Veigar. E, Veigar diyorum. Güven bir dur kardeşim. Aa kestik, yes come on. Hocam güzel güzel. Sen böyle önde durunca ben arkadan.
Arkadan vurdum mu önden böyle sallanacak.
Abi şu an kaç A P'yim iki itemle? Bakar mısın? İki itemim daha.
Dur lan. Oha.
Vallahi bak.
Nasıl oluyor bu iş ya? Arkadaşlar bir açıklasın ya.
<laughs> Full build olursam acaba kaç A P'yi görürüm lan? Şimdi Zedmet bana da alacak direkt kanka.
Yanımda yamacımda dur sen. Şu çalıya bir gireyim ben. Evet bana atladı. Ne oluyor lan? Birini kestim, birini kestim. Tamam abi. Döversin sen onu. Hadi oğlum. Vur ağzına ağzına. Bir Q, bir Q. Vur.
Anasını sattım çocuğu, gel buraya.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Beni kaldır abi. Geldim. O buraya gelecek değil mi seve seve? Q ile tek attım ama.
<laughs> Oh be.
<laughs> Beklemiyordu ha. Arkadaşlar şu, şu hareket çok iyi ya bakın. Ene. <laughs> Çok iyi ya bu. Yalnız Nocturne kanka Q ve ulti attım öldü adam. W falan atmadım ha.
He. Ben Nocturne ulti attım galiba.
Direkt tek yedi. Senaryoda ulti atınca ben vurunca ultiyi direkt öldürürüm büyük ihtimalle. Zırhla büyü direncini kırıyor ya.
<laughs> Bana bir de ne çıktı eklenti biliyor musun?
Heh.
Erozyon.
Ne diyorsun be?
He.
Come on. Şimdi babuş ben bir Zhonya alsam mı diye düşünüyorum ama. Şey de istiyorum. Kozmik hızlandırıcıyı da alabilirim. Kozmik alayım önce. Kanka bin yirmi iki A P. Oğlum Q'm iki saniye lan. W'm de üç saniye. Kanka şu an bizim için en büyük tehdit Nocturne Z diye düşünüyorum. Bir ihtimalde şey Mordegil falan. Hepsi büyü direncine abanacak şimdi ya.
Orada
bin A P olduğum için. O ne lan? Lucian ultisi çıktı.
Aa. Urgöt.
Oo vuruyor lan bu. İyi vurdum he. Kanka bunlar beni dövmeye çalışacak. Ben şu çiçekleri bir alayım. Aman be uzak durma benden. Heh. Aha vur vur vur. Ben böyle uzaktan uzaktan vuracağım. Ha bu beni niye çekti dümbük? Azar. Kanka ben Morde'yi kesiyorum gibi.
Ya!
Ne oldu lan? Dur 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 dur.
Kodumun tövbe bak küfür ettirtiyor ya.
Kestim ben bunu. Kestim ben bunu. Sen onu döversin. Teke teksin. Geliyorum oğlum yardıma. Ama kestik. Yeah.
Eee Eee
Bu kadar.
Hocam şimdi güzel bir eklenti bekliyoruz.
Allah.
Ahmet Matruşka çıktı ama ben Matruşka istemiyorum. Vogret'in cadı şapkası çıkar mı lan? Hadi lan deniyorum. Evreka çıktı. Aha.
Hadi.
Sınırsız. Oha. dört yüz yirmi bir yetenek hızı Ahmet. Ahmet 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 skill hızına bak. W inmeden yenisini atıyorum Ahmet. Bu ne lan?
Oh. Bak bana ne çıktı.
Bu ne oğlum?
Al al. Al.
<laughs>
Şimdi kafalarına kafalarına at.
O ne? <laughs> Ben atayım içine direkt yörünge lazerini kökle Ahmet. Şunu at kafasına direkt. Atıyorum E'yi.
Atacağım.
Koy lazeri, koy koy koy.
At. At at at. Oo.
Bunu öldürdük öldürdük.
Lan nereye git?
Öldü öldü öldü. Kanka bende şey var ya.
Gel gel yanıma gel.
Döşüyorum.
Döş.
Vur vur vur. Öldü öldü. Bu ne oğlum?
Öldü öldü.
<laughs> dört yüz otuz sekiz yetenek hızı. Kanka E'yi koyacağız. İyi iyi, Z'le şey gitti. Elendi, güzel.
Güzel güzel.
Şimdi babuş bana ne lazım? Gölge alev alayım ya hemen. Morello da alabilirim aslında. Dur, Morello alıyorum.
Hadi al.
Aa bir dakika, benim mana da hızlı bitiyor lan. Baş melek mi alsam? Da Morello'yu ver ya. Şunun yerine de abi Zhonya en son ayakkabının yerine alırım. Ahmet dört yüz yetmiş bir yetenek hızı var lan. Oha, iksiri de alsam.
Nice.
Oha bir de bu arada bin dört yüz A P'yi. Tövbe bismillah.
Güzel güzel.
Yeah man. Dövüşmüyoruz, biz dövüşeydik lan.
Kanka bak. Şu Jogetlerin takımı var ya.
Evet.
Jogetler. Biz ortadaki malı dövüyoruz ya.
Evet, evet. Evet.
İlk önce hızlı hızlı onu eritiyoruz zaten. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ben sonra ultiyi zaten Joget'e basıyorum.
Tamam.
Az önce yaptım. Ondan sonra bitti.
Benim W Q var da sıfır nokta yetmiş saniye. bir bile değil.
Oh.
Ben direkt ortaya aldığımızda döşüyorum W Q W Q. Ha kaynar şey tamam.
Aa kestiler. Bunları da biz keselim.
İksirleri alıyoruz babacım. Son round.
Aynen aynen. Döşe.
Ben ayakkabıyı satıp şey de almayı düşündüm ama ayakkabıyı satmak yerine iksir alacağım.
Yok ben hiçbir şey satmıyorum evet.
Ben iksir alıyorum.
Aynen.
bin altı yüz. Ahmet beş yüz yetenek hızıyım direkt şu an.
Oh.
bin altı yüz A P. beş yüz yetenek hızı. Tam beş yüz hocam. Tamı tamına beş yüz. Bak direkt beş yüz. What the fuck.
Direkt dal dal şuna dal.
Dal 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 dal. Yanına E de atayım da standdan dışarı çıkamaz. La vur la vur la. Kaçtı lan o. Abi bu beni yerse patlarız. Tam bunu kestik.
Yemez. Gel. Gel o nerede?
Dur şuradan can alıyorum. Lan.
Ee gel buraya gel.
Dur dur, nereye götürüyorsun adamı?
Ne?
Ne yaptın oğlum? Aha.
Aha. Aha.
Öl lan.
Fuck.
Manam bitiyor. Ha kestim. Ananı avradını. Bir, ve oğlum bin yedi yüz on altı A P'yi gördüm lan. Arkadaşlar kaç K damage vurduğuma da bakmak istiyorum hemen bir. Gerçekten çok fantastik bir maç oldu ya. Oh my god dedim ha.
Oyun bitti. Orada chatte yazan şey ne biliyor musun? Çelik yürek görevini bitirdin. Oyun bitti.
Ciddi misin?
Ananı avradım.
<laughs>
<laughs> Oyun bitti.
Arkadaşlar kırk altı K hasar atmışız. beş yüz yetenek hızı oldu. bin yedi yüz elli A P civarını gördük. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.